Merhaba herkese, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu videoda çiçekler ve kızı içeren bir illüstrasyon çalışması yapıyor olacağım. Öncelikle taslağımın birazcık görünürlüğünü azaltmak için hamur silgiyle siliyorum. Sonrasında Artline'la üzerinden geçiyorum. Bu kalemin özelliği suda dağılmıyor olması. Dolayısıyla sulu boya yaparken bu tür kalemler kullanmak gerekiyor. Bu resim için ilham kaynaklarım şu anda görmüş olduğunuz bu üç fotoğraf. Üçünü karıştırarak birazcık da kafamdan bir şeyler ekleyerek bu resmi oluşturdum. Hazır Artline kalemlerden bahsetmişken benim Artline'larım nedense çok çabuk bozuluyorlar. Yani uçlarına çok çabuk bir şeyler oluyor. Ya donuyor ya da içine kaçıyorlar. <laughs> Dolayısıyla kalemi birazcık dik tutarak kullanmam gerekiyor. Sizlerin de özellikle sorun yaşadığınız bir kalem varsa bunu yorumlarda belirtin. Neyse, çizimin üzerinden geçmek bittikten sonra bir hamur silgiyle tamamen siliyorum. Hamur silgi kağıda çok zarar vermiyor. Dolayısıyla kağıdın dokularını çok öldürmüyor. Bu yüzden sulu boya yaparken genelde hamur silgi kullanıyorum. Sonrasında bol sulu boya karışımım ile hafif hafif renkleri vermeye başlıyorum. Bu çok detaylı bir çalışma olmayacak. O yüzden renklerin öncesinde temel bir ton atarak boyayabilmenin iyi bir fikir olabileceğini düşündüm. Benim yaşadığım şehirde hava oldukça sıcak olmasına rağmen ben soğuk içecekler yerine kahveyi hala tercih ediyorum. Kahve içmeyi gerçekten çok seviyorum. Bu videoda da yanında kahve vardı. Siz de resim yaparken benim gibi bir şeyler içmeyi seviyor musunuz? Yoksa tamamen resme konsantre olmak mı istiyorsunuz? Ben resim yaparken genelde arkadan bir şeyler dinlemeyi seviyorum. Dizi veya film izlemeyi çok sevmiyorum. Çünkü o zaman resme olan odağım çok çok düşüyor. Ama bir şeyler dinlediğim zaman daha iyi odaklanabiliyorum. Çoğunlukla podcast ya da tarihi belgeseller dinlemeyi seviyorum. Öte yandan bir referans fotoğrafına bakıp gerçekçi bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyorsam o zaman hiçbir şey dinlemeye gerek duymuyorum. Çünkü zaten tüm odağım resimde oluyor ve aynı anda birkaç farklı uyarana zaten maruz kalmış oluyorum. Fakat bunun gibi imgesel resimlerde yapması örneğin 1 saat, 1,5 saat süren <laughs> resimlerde bir şeyler dinlemek gerçekten iyi oluyor.
Ben konuşurken kızın yüzünü çoktan boyamışım. Kızın yüzünü boyarken kullandığım teknik aslında sulu tekniğiydi. Öncelikle ıslattım ve sonrasında eklemek istediğim renkleri ekledim. Tabii bunun üzerine birkaç farklı kat daha atacağım ama bu ilk hali oldu. Ve şimdi de çiçeklere galiba ikinci tonlarını atıyorum. Çiçeklere toplamda 4-5 <laughs> farklı katman attım. Bence resim yaparken yukarıdan aşağıya doğru gitmek daha kolay ve daha avantajlı oluyor. Çünkü aşağıdaki ıslak boya elinize değmiyor ve kurumasını beklerken bir şeyleri mahvetme <laughs> oranınız daha çok düşüyor. Ben o yüzden daima yukarıdan aşağıya doğru boyamayı tercih ediyorum. Gerçi aynı rengi birkaç farklı yerde kullanacağım çalışmalarda bu birazcık aksayabiliyor ama genel olarak bu şekilde çalışıyorum. Zaten sulu boyada arkadan öne, yani en arkadaki objeden en öndeki objeye doğru ve en açıktan koyu renge doğru boyanması gerekiyor. Arka planda gökyüzü varsa önce gökyüzü boyanarak başlanmalı ve diyelim aynı planda iki farklı nesne var. Bunlardan açık renkli olan boyanmalı öncelikle. Sulu boya kurusa dahi sonuçta suyla aktive olabildiği için öncelikle koyu nesneyi boyadığınızda diğer açık nesneyi boyarken onu yanlışlıkla aktive edebilir ve açık renginizi kirletebilirsiniz. Bunun önüne geçmek için bu şekilde çalışıyoruz. Belki sizlerin çok daha farklı bir çalışma stiliniz de vardır. Fakat ben kendimle yükümlüyüm. Bana en kolay gelen ve en kullanışlı bulduğum taktikleri hem yeni başlayan arkadaşlarımıza yol göstermesi için hem de belki hali hazırda uğraşanlara bir ilham olması için paylaşıyorum. Beni dinlerken belki fark etmişsinizdir. Sesim hem alerjiden hem hastalıktan karışık olarak birazcık farklı çıkıyor. Umarım bu çok rahatsız edici olmamıştır sizler için. Neyse, şimdi kızın saçlarını boyuyorum. Aslında kızıl yapmak istemiştim çünkü kızıl saçları <laughs> boyamayı çok seviyorum. Fakat sonrasında bu resim için çok parlak ve çiçekleri kapatacak bir unsur olduğunu düşündüğüm için koyu kahverengi yapmaya karar verdim ama içine kızıl tonlarını da karıştırarak bir renk hazırladım. Yanaklarındaki pembelikten bir türlü emin olamadım. Aslında resimde zaten çok fazla yanak yok. Daha çok gözün kenarı var. Ve o kısım çok acayip parlak olmuyor <laughs> genelde. Fakat ben o pembe etkiyi görmeyi çok sevdiğim için, o allık etkisini görmeyi çok sevdiğim için birazcık ekledim. Bazı yerlerde çok koyu oldu. Sonra peçeteyle ıslatıp <laughs> birazcık aldım. Bu resimdeki çiçeklerin türü aslında şakayık olarak geçiyor. Ama benim bu kelimeyle ilgili birkaç sorunum var. Yani neden bilmiyorum ama sanki bana bu kelime şakayık diye telaffuz edildiğinde yanlış, şakayık diye söylendiğinde doğruymuş gibi geliyor. Ama aslında tam tersi. Şakayık deyince sanki komik bir şeyden bahsediyormuşuz gibi de geliyor. Ama pek emin değilim.
Ben aslında bir önceki videomuzu yine her zamanki gibi gündüz vakitlerinde 12 civarında yüklemek üzere planlamıştım. Fakat sonrasında YouTube'dan kaynaklı birkaç sorundan dolayı video akşam 6 gibi yüklendi ve dolayısıyla çok ana sayfanıza çıkmamış olabilir. Açıklamalar kısmına videonun linkini bırakacağım. Eğer onu izlemediyseniz o da çok güzel. Taş boyadım, eğlenceli bir video oldu. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Aslında sulu boya ile gerçekçi saç boyamak üzerine birazcık yoğunlaşmayı planlıyorum. Çünkü bence yapılabilir. Eskiden bana imkansız gibi geliyordu ama birkaç ressamda gördükten sonra bunun yapılabilir olduğunu fark ettim. Ama o resim bu resim değildi <laughs> açıkçası. O yüzden bu resimde de yine saç olduğunu belli edecek şekilde çok detaylara girmeden öbek öbek boyadım. Sanırım bu çiçeklere attığım son tona gerçekten gerek yoktu. Hem çok açık olan kısımları birazcık kaybetmeme sebep oldu. Ama bu şekilde yaptım. Bir de ortalarına koyduğum siyahın aslında genel olarak şakayık çiçeklerinin ortasında olan bir efekt diyeyim, bir renk olduğu için koydum ama sanki çok güzel durmadı. Belki onları tel tel çıkartsaydım o zaman daha anlamlı durabilirdi. Bence ortaya çıkartacağınız herhangi bir eserinizde tek bir resimden, tek bir anıdan, tek bir olaydan ilham almak yerine birkaç farklı olaydan, birkaç farklı fotoğraftan veya resimden ilham almak daha güzel oluyor. Sonuç itibariyle birkaç şeyin sentezi daha farklı bir şey ortaya çıkartmış oluyor. Tek bir olayın anlatıldığı resimler evet genelde güzel olabilirler. Fakat bazen işleri karıştırmak, birkaç farklı olayı tek bir resimde anlatmaya çalışmak da eğlenceli oluyor. Kanalımızın birinci yıl dönümü için paylaştığım mantar boyama videosunda yorumlarında oldukça fazla kişinin aslında eline kolay gelen, hiçbir şey çizemediğinde aklına ilk gelen şeyin mantar olduğunu gördüm. Bu benim için çok alışılmadık bir şeydi çünkü ben mantarı çok sık çizmem. Aslında benim için kolay gelen, hiçbir şey aklıma gelmediğinde çizdiğim şey genelde portredir. Sizin ne acaba? Bunu çok merak ediyorum çünkü galiba birçok sanatçıya göre değişebiliyor. Bazılarımızın korkulu rüyası veya hedefleri bazılarımız için çok kolay olabiliyor. Ben de tam bu aşamada bilgiyi paylaşmanın, bildiklerinizi başkalarına aktarmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Bu aşamada sizlerden ricam, eğer sanatla ilgili, resimle ilgili aklınıza takılan teknik bilgiler dahi sorular varsa bunu yorumlarda belirtmeniz. Ben belki yetkin olamam ve bu konuda cevap veremiyor olabilirim. Fakat sonuçta aramızda birçok kişi var ve illaki biri yetkin olup bu sorulara cevap verecektir. Bu şekilde bir sanat formu oluşturmuş olabiliriz. Sanırım bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Eğer videonun bu kısmına kadar izlediyseniz yorumlara bir çiçek emojisi bırakmayı unutmayın. Hoşça